Yıllardan beri böyle devam ediyor. Dolar çıkıyor, iniyor, çıkıyor. Herkes hayatına devam ediyor. Her şey çok güzel.
Ben üniversite okuyorum, ya Isparta'dayım.
Sıradan vatandaşın meselelerden haberi yok. Haberi olmadığından da haberi yok.
Alçak gönüllülüğüm olsun o benim.
Beni konuşturma kardeşim.
Kardeşim durumlar ne? Satışlar nasıl, güzel mi? Fiyatlarda artış var mı? Seçimden sonra var mı bir fiyatlarda artış?
Seçimden sonra herkes fiyatları çoğalttı. Biz tam tersi indirdik fiyatları abim. Vatandaş geliyor. Ya ben alçak gönüllülüğüm olsun o benim. Vatandaş geliyor, mısırın fiyatını soruyor. Yani sorduğu gibi kaçıyor abi. Bu Araplar olmasa bizim yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Az kalacağız yani. Araplar şükürler olsun, Araplar geliyor da yani bir şeyler oluyor. Akşama bir ciro topluyoruz ki biz de patronumuzun karşısına böyle yüzümüz olarak çıkalım. Bize yövmiyemizi isterken yüzümüz olsun yani.
Peki bizim Türk vatandaşımız pek mısır alamıyor tabii. Ekonomi bozuk.
Bizim Türk vatandaşımız abi şöyle geçiyor, şuradan bir kokusunu alıp devam ediyor yoluna. Yani kokusuyla yetiniyor bizim vatandaşımız.
O zaman kötü diyoruz yani.
Ekonomi çok kötü. Durumlar çok kötü, vahim.
Tamam kardeşim. İnşallah bol kazanç diliyoruz.
İnşallah.
Görüşürüz. Nasıl seçim sonrası ekonomi durumumuz?
Kötü.
Neden abi?
Neden mi? Her şey iki katı oldu. Daha ne olacak kardeşim? Ekmek olmuş 5 lira 150 gram. Bir ekmeğe bir kişi yedi mi doymuyor. 4 tane çocuk var. 4 günde alıyorsun 12 tane ekmek.
Çaya falan da zam geldi.
%48, Allah razı olsun. Beni konuşturma kardeşim. Kolay gelsin size.
Teşekkürler. Sağ ol. Seçim sonrası zamlar, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Şu anda biraz tabii sıkıntı olacak ama inanıyorum düzeleceğine.
Düzelir mi?
İnanın ki. Çünkü enerji sıkıntısı olduğundan dolayı bu Türkiye'de bu sıkıntı yaşanıyor.
Çaya falan yeni zam geldi.
Mecbur çünkü yaşça oldu 11 lira.
Dolar artışı.
Dolar artışı dünya ticaretten kaynaklanan bir şey. Olmazsa zaten yurt dışına mal satamayız.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Seçimden sonra durumlar nasıl? Ekonomik durumumuz, zamlar falan geliyor.
Abi her şey ortada. Fazla söze gerek yok. Millet seçimini yaptı. Bilmiyorum. Biraz zamlar var ama alıştık artık diyelim.
Çaya zam, suya zam, her şeye bir zam geldi görünüyor.
Sen sormasaydın ben o konuları daha konuşmayacaktım. Yemin etmiştim ama yapacak bir şey yok.
Memnun muyuz? Evli miyiz?
Evli değilim.
Ha, evli değilsen birazcık daha iyi durumdasın o zaman.
Diyelim öyle abi. Ne bileyim, konuşmak istemiyorum.
Sigaraya zam.
Her şeye zam. Zam gelmeyen bir şey söylesene bana.
Var mı? Seçimden sonra zam gelmeyen bir şey oldu mu?
Seçimden önce gelmeyen oldu mu?
Durmadan geliyor diyorsun.
Yani ne bileyim, Allah sonumuzu hayır etsin abi. Durumumuz vahim. İyi diyenin de iyi hali yoktur diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler.
Sağ olun.
Nasıl ekonomiden memnun muyuz? Seçimden sonra kararlarımızdan memnun muyuz?
Değiliz.
Ne gibi şikayetimiz var abi? Zamlarla alakalı mı şikayet?
Yani kötü, ekonomi kötü. Her şey kötü, iyi bir şey yok ki.
Dolar, euro, çaya falan zam geldi gibi.
Tabii her şey zam ya. Ama vatandaş bunun idrakında değil henüz. Herhalde zamanla anlayacaklar, bilmiyorum.
Düzelecek midir abi?
Zor. Çok zor. Vatandaşlık bilinci yok insanlarda. Olmayınca olayları doğru değerlendiremiyorlar.
Peki bu emeklilere 15 bin lira Kılıçdaroğlu yatırılmayacaktı gibi söylemler var. Size yatırır mıydı seçilmiş olsaydı?
Görmek lazım. Yani denemeden bilemezsin ki.
Ha.
Deneyeceksin, göreceksin. Doğru mu söylüyor, vaatlerini tutuyor mu? Önce bir denemek lazım. Denemeden bilemezsin ki.
Şu anki durumdan rahatsız ama.
Yani rahatsız olmayan zaten sıkıntılıdır yani.
Evet.
Memnun olan da bir sıkıntı vardır ya.
Normal geliri olan bir vatandaş darlık ve sıkıntı içerisindedir diyor.
Yani. Tabii yani kira 5 bin 10 bin.
Anladım.
Sadece o değil yani, adalet yok. Basın özgürlüğü yok. Yani burada sokak röportajları var da işte internet aracılığıyla insanlar bazı şeyleri izleyebiliyor. Ama ekranlarda 20-25 kanal aynı anda aynı şeyi söylüyor. İktidarın propagandasını yapıyor basın yayın. Basın yayının görevi <clears throat> iktidarın propagandasını yapmak mıdır? Halka aydınlatmaktır. Gazetecinin görevi bir hükümetin sözcülüğünü yapmak değildir. Ama herkes kendi cebini, kendi menfaatini düşünüyor. Bakıyor ki ya bu mevcut iktidar devam eder, ben de buradan ne alabilirim ona bakıyor. Sıradan vatandaşın meselelerden haberi yok. Haberi olmadığından da haberi yok. Uyandırmaya çalışıyorsun, tepki gösteriyor. Ben memnunum, beni dürtme diyor yani. Çok kötü bir durum var ve düzelecek gibi de gözükmüyor.
Anlaşıldı.
Yani bu muhalefet adayı doğru seçilseydi seçilmesi değişiklik olur muydu bilmiyoruz ama yani seçmen bu. Eskiden hem 94 krizinde Tansu Çiller vardı, hem 2001 krizinde Ecevit vardı.
Hı hı.
Bunu vatandaş fatura ediyordu hükümete, gösteriyor.
Tepkisini verdi. Ama bugün öyle bir tepki var.
Göstermiyor çünkü doğru bilgi almıyor. Ekranlar sürekli vatandaşı yanlış bilgiyle zehirliyor. Sürekli ama. Bir dönemde FETÖ'cüler yapıyordu bunu. Sürekli işte Ergenekon yok, Balyoz yok, şu yok, bu. Sürekli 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 ya gerçekten var mı diye insanlar düşünüyordu. Şimdi aynı yöntemi İktidar yapıyor ve 20-25 kanaldan, çünkü bedava televizyon. Adam sosyalleşemiyor ki. Oturduğu evden bedava izliyor. İzlediğinde inanıyor. Niye inanmasın? Çünkü o ekrana çıkanı zannediyor ki bu adamlar herhalde bir şey biliyor ki belli bir birikimi var ki bu ekrana çıkıyor.
Bu adam.
İşte TRT'ye çıkıyor. Yorum yapıyor. İşte altına da yazıyorlar. Profesör, doktor bilmem ne. Profesör yok doçent, yok gazeteci. Halbuki kimse doğruyu söylemiyor. Yani bu tam tersi de olsa bir iktidar 20 yıl üzerine bir 5 sene daha, yani parlamenter sistem yok, demokrasi yok. Ancak böyle işte sokakta sorarsın, insanlar da bir şeyler söyler ama hiçbir şey değişmiyor. Ve bu kitleye kim dokunabilir? Bu kitlenin hislerine dokunacak, duygularına hitap edecek bir lider, muhalefet bulursa o insanların oyunu alabilecek özellikte birini bulursa belki değişir. Başka türlü yani şu şartlarda bile hala iktidar kazanıyorsa yani yapacak bir şey yok ya. Çok kötü bir durum var ya.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Seçim sonrası ekonomiyi soruyoruz. Nasıl durumlar? Ekonomik durumlarımız? Hayat pahalılığı.
Yani şimdi, yani berbat. Şimdi bunu burada deyip linç yiyebiliriz o yüzden.
Yok hiç diyemezsiniz. Sıkıntı yok.
Yani bizim için zor, öğrenciyiz.
Tamam.
Yani.
Nasıl geçinebiliyor muyuz bir öğrenci olarak?
Giyinişten falan çok da belli olmayabilir ama yani genel olarak her şey zaten çok pahalı. Dolar desen aldı başını gidiyor.
Euro da aynı şekilde.
Sürekli zamlar diyorsunuz.
Tabii, tabii.
Aynen.
Ama bunu tabii ki de çevremize anlatamıyoruz. Hala oylar nereye gittiği belli.
Tamam.
Öyle inşallah değişecek diye umut ettik ama 5 yıl daha herhalde buna tabiiz.
Böyle devam.
Bir öğrenci olarak en çok canımızı sıkan maddi olarak ne oldu?
Benim için yol parası. Ben üniversite okuyorum, ya Isparta'dayım. Gidip gelmek benim için çok pahalı. Otobüs biletleri zaten çok pahalı. Otobüsle zaten yol çok uzun sürüyor. Uçakla gideyim desem aktarmasız uçak yok. Hepsi zaten 1200-1500 arası. Çok pahalı yani. Hani bir dönem içerisinde bir iki kere en fazla gelebildim ben memleketime.
Orada kira fiyatları nasıl?
Isparta'da uygun. Isparta'da uygun kiralar Trabzon'a göre çok uygun ama. Yani ben orada 2+1 bir kız apartına 3000 lira veriyorum.
Ne kadar veriyoruz?
Her şey dahil içerisine. O yüzden benim için uygundu orası.
Siz neredesiniz?
Ben sınava hazırlandım ama hani maddi durumum orta derece olmasına rağmen kitap fiyatları aşırı fazla. Yani bunu karşılayan da var, karşılayamayan da var. O yüzden benim sıkıntım oydu bu sene.
Ya biz kısmen karşılayabiliyoruz tabii ki de ama karşılamayan da çok arkadaşlarımız var, çevremiz var.
Hem o, evet. Ama tabii herkes
Hani Bilemiyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ekonomik yapımızı soruyoruz. Durumlar nasıl efendim?
Çok güzel.
Her istediğimizi alabiliyor muyuz?
Her şeyi alıyoruz. Fazlasından.
Çay içerken markete girdiğimizde
Hepsini fazlasından. Git marketlere gir bak.
ekonominiz güzel sizin herhalde.
Mükemmel.
Mükemmel.
Kapıda yaşarsın bak ha. Nefes alıyorsun, yemek yiyorsun, geziyorsun. Kafana bomba yağmıyor buradan bak. Uçaklar geçmiyor. Daha ne bundan daha güzel ekonomi mi olur? En güzel ekonomi bu işte.
Seçimden sonra zamlar geldi diyorlar.
Ne zamı?
Şikayetler var.
Yok, zammam yok. Bana göre yok.
Yok mu?
Yok, bana göre yok.
Her şey güzel.
Her şey güzel.
Tamam.
Bundan daha güzel olmaz. Hiç de huzurlu yaşıyor. Bak şuraya bak. Herkes huzurlu. Git markete gir ha şimdi. Git çay yerlerine gir. İşte kafelere gir. Sıra bekliyorsun oturmak için. Adam kalkacak, sen oturacaksın. Bundan daha güzel ekonomi mi olur? En güzel ekonomi bu işte.
Kira veriyor muyuz?
Ben mi?
Evet.
Kira da veriyorum. Düşen kira.
Çalışıyoruz.
Çalışıyoruz. Allah'ıma şükür olsun.
Esnaf mıyız?
Esnafız.
Bakır borcumuz falan var.
Yok. Ne bakırı?
Yok.
Yok. Her şey güzel.
Harika.
Harika. Her şey güzel.
Cennet Türkiye.
Yayınla.
Tamam.
Cennet Türkiye.
Oo.
Gerçekten cennet.
Tamam.
Örnek Türkiye. Bundan iyisi daha olmaz. Ben 50 yaşındayım. Çok şeyler gördüm ben. Bundan iyisi olmaz daha.
Size hiç dolar artışı falan yansımıyor.
Yansıyor ama normaldir. Ekonominin gidişatı bu yani. Ona bir şey yapacak bir şey yok. Yıllardan beri böyle devam ediyor.
Anladım.
Dolar çıkıyor, iniyor, çıkıyor. Herkes hayatına devam ediyor. Her şey çok güzel.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Hayırlı günler olsun.